السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله अमाउज़बिल शइ त रज़ीम बस्म रहमनि रहीम अलबिलम रहीमाल या كن اعبدوا وإياك نستعين اهدنا الصراط <تصفح> المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعلم النبي Biz demin güneş tutulma olduğuna kusuf namazını kıldık. Avrupa'da birçok ülkede Amerika'da bazı yerlerde Kanada'da bazı yerlerde Afrika'nın bazı ülkelerinde Muratani'ye vesaire gibi Marako vesaire ülkelerinde Burada um, güneş tutulmalıdır. Rusya'nın Rusya bazı bölgelerinde böyle oldu. Uh, güneş tutulunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi o, o namaz ay ve uh, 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 güneş iki nafile kılardı. Özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi o uh, gün istihbar etmeyi sadaka vermeyi çok önerdi. Bu konuda hadislerde bazı rivayetler mevcuttur. Yani ay güneş tutulunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinden dışarıya çıktı hızlı bir şekilde. Ve şöyle dedi. İnsanlar toplayın dedi. Ve cemaatle namaz kılacağız. iki nuafli kılacağız ezan ol demedi ezan deni ezan okunmaz o ilan edildi toplanın diye nitekim insanlar bir araya geldi ve peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun namaz kıldırdı eski bunu iki rekatı vardı bu konuda Hazreti Ayşe r.a. şöyle diyor. Hazreti Abdullah bin Abbas'ın da rivayeti vardır. Ben özet olarak bunları sunacağım. Hazreti Ayşe şöyle diyor. Peygamber Efendimiz uh, hayatında uh, güneş tutulması oldu. Uh, uh, bazı, bazı insanlar zannediyorlar ki Mekke'de de böyle bir namaz kılınmıştı ama bu aslında mümkün değildi çünkü orada bir ara gelmeleri kolay değil, değildi mümkün değildi. Ee, Sadece Hazret Ayşe diyor ki Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi hayatında güneş tutuldu o camiye gitti. insanlar i̇nsanlar onun arkasında saf yaptılar. Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem namaz başladı uzun kıraat yaptı. sonra اوزن ازون روپت سونا سامی اللہ علم دئی خالق تکار ازن کاتات یاپت اما بو کت اونجے کتا آسد تکار رکوا کی اللہ اکبر دی ارک رکوا ازن دردو اما اونجے کی رکو داہ آدی تھی سونا سامی اللہ علم د ربن والا کلحم دہ سی دے <Sessizlik> e, ikinci rakata da aynı böyle kıldığı, e, e, kıldı. E, onu da yani e, iki rakata dört ruku dört sayıda oldu. E, ve ve namaz bittiğinde e, güneş tutulması yok olmuştu. E, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve e, ayağa kalktı. Allah hamd etti ve Allah ay ve güneş Allah'ın nişanelerden nişanelerdir. E, hiç kimse ölmeden dolayı onlar tutulmaz. Ve ne de bir kimse hayatında dolayı onlara e, bir e, şey olur, bu, bu, onlar tutulur. İşte ay ve güneş tutulduğu zaman, böyle gördüğünüz zaman, o zaman namaza, namaz için muzları olun. Yani hemen namazı kılın, nafri kılın. Hazreti Abdullah bin Abbas, <Sessizlik> Abbas radıyallahu ta'ala şöyle diyor. Udun, uzun uzun rivayetir ben kısa bir şey söyleyeceğim. Peygamber Efendimiz sana şöyle buyurdu. Ay ve güneş Allah'ın nişanlarından ayetlerinden e, der ve onlar ay ve birinin ölümünden dolayı tutulmaz. İşte bunu, bunu gördüğünüz zaman siz Allah'ın Resulullah insanlar dindar ki Ey Allah Resulü namaz içerisinde seni biraz namaz için siz, siz o yerinde durarak bir şey aldınız sanki elinizi o, elinizi biraz geri geri döndünüz o neydi dedi ki, ben o zaman aslında cennet bir bir manzara gördüm ve oradan bir meyve almak istedim. Sonra bana cehennemi gördüm. Ben bundan kötü bir nizara, manzarayı görmedim ve bunu görünce ben geri geri döndüm aniden. İşte bu rivayetler vardır. Bunu destekleyen başka rivayetler de var. Başka birçok rivayet var. İşte namazdan sonra hutbe vermek de işte İşte bu namaz yani bu kusuf namaz kılınca hutbe de verilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve neden böyle demişti? Ben onu da açıklamadan açıklayayım. Ki Resulullah sallallahu aleyhi sallam böyle açıklamada bulundu. Çünkü ee, Hazreti İbrahim vefat etmiş o ay ve güneş tutulunca orada bazı rivayetlerde e, göre bazı insanlar bu belki onun üzüntüsünden dolayı oldu diye düşündüler. Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, açıklayarak dedi ki bunun ölümüyle ve hayatıyla ilgisi yok. Ben e, internete bakıyordum. Orada da böyle bir şeydi ki onunla o, o, o Resulullah Sallallahu Aleyhi ve oğlu vefat edince e, bu, böyle e, bu gu, ay ve güneş tutuldu. E, bu bu, bu yanlıştır öyle bir bu, kim böyle bir şeyler koydu sonra bu do, bu bu doğru değildir. Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve açıkça dedi ki bunu he, hiç kimsenin ölümü ve hayatı ilgisi yok, alakası yok bunun ay ve güneş tutulmasının. İşte bütün rivayetler bunu reddetmektedir. جماعت چند ہے آئی و گنشن تترمس اونویں بار چونکہ پیغمبر احفد مصل علیہ رمضان ان زیل لباس گن لائن ہے آئی و گنشن تترمسن مسیح مؤد السلام علامت سویر تھی وی گناہ گنق بادل مسیح علی ست وسلامن زمانہ انہوں بین بن سکھ دور سن سنتا ہے دو ترف تھا و بن سکھ دن بیشتر بات طرف نے ان کو آئی بے گناہ سے تطول دو حضرت مسیح معہود اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کین دی کتاب لندہ و مجلس سرندہ کونشمال دا بندن چوک بات چوک بات ساتھی انہوں نور الحق اسمیوں میں کتاب ہے انہوں نے ایکنجی بولمندہ ہے وہ شول دیور بلین اس کے بلین اس کے کہ پھر جان پھر جان یعنی جان لو <tallana> ki Allah Teala benim bu mukusuf ve husuf ile ilgili şöyle ilham etti bunu soktu dedi ki bu bu korkunç bu korkunç alametler ve onları korkutmak için bu uyarmak için şeytan uyanları uyarmak için bu ortaya çıktı um, onlar zulüm ve ve ve, ve haksızlığın yolunu tuttular. Şu Allah bundan dolayı Allahu Teala onları uyarmaktadır bu iki ile onlar doğru terk ettiler yalanı uydular ve Allah'a isyan ettiler işte Allahu Teala diyor ki eğer onlar af olmalarını istiyorlarsa onların günahları aff edilecektir ve lütuf Allah'ın lütfunu göreceklerdir ama eğer onlar eğer onlar isyana devam edeceklerse o zaman bu azab vakti geldi. İşte haksız olarak tartışanları ve Allah'tan korkmayanları bu uyarıdır. İşte bu ve isyan eden kimse ve kibirli olan kimse bu bir tehdittir, bu bir uyardır, bir tembittir. İşte allah korkun ve yeryüzünde fesat yaratarak dolaşmayın. Ve size ne oldu ki? Siz, siz o, korkmuyorsunuz halbuki Kutma alametleri ortaya çıktı. Hüseyin Müslim ve Buhari'den anlaşıldı gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere anlatmak için dedi ki ay ve güneş iki, iki nişandır. Ve bir ölüm ve hayattan dolayı kimsenin hayat ve ölümden dolayı buna bu ay ve güneş tutulma olursa bunlar tersine bu nişandir değil bu özel. Onun için siz bunlar gördüğünüzde hemen namaza durun. اس سے بخنس نسل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلمف و خصوفتان آئی ونستندان بزی خور قطب تمبی یاتی وہ حدیث تب اشارتی واردیر کے بو ہیر اکی علامت گناہ کیا خور قطبہ تمبی یاتمہ ووق و چوق ان شاندار گناہ چوالن جا و پیس عورتن جا بو ن شاندار عورتیں اچیات وہ غائی امامی علیہ پیغمبر افن صلی اللہ علیہ ائی ہم تو تمام زمانے الی یونل یونل ممضی استدیے اخلاص دے نماز پڑھ ممضی استدی عروج تو تمک و اللہ عالمک اللہ حمدت میں ان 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 مقتے زرو قیام و رکوع و سجدہ ve ve tövbe ve Allah yönelme ve istiğfar etme ve huşu ve yönelme, iptihal etme ve, tevazu ve, ve bulunme ve köle azat etme, yetimleri yetimlere bakmak, Allah in, indinde tezellül etmek gibi, gibi ameller işlemek. İşte bu amellerin, amellerin yapılmasındaki sır şudur ki, ki ay ve güneş tutulmanın bir afet ve bir musibet zaman yaklaştığında bu olur ve gökyüzünde bir şer sebepleri çoğalınca ve bir araya gelince olur ve bunlar sadece Allah-u Teala bilir. İşte Allah-u Teala'nın o hikmeti istiyor ki bu tutulmanın sebepleri bunların sebepleri uzaklaştırmış olsun yani yani bu bu kötülükler insanın kötülükleri kötülüklere uzaklaşsın işte Allahu Teala Peygamber vasıtası bize yollar öğretti öğretti ve hiç şüphesiz ki tövbe ile bütün kötülükler uzaklaşır iyilikler kötülükleri uzaklaştırır ve bu ateşin azab ateşin sönmesine sebep olur ve Allahu Teala iyiliklerle sevindiren insan işte o bu iyi amel onun kötülüklerine karşısına onu korur. İşte Allahu Teala o amel edeni ve kötülükten korur. Onun kötülükten, kötülüklerden, neticeden korur. Bu Allah'ın sünnetidir ki o dua neticesinde belayı reddeder. و دعا و بلا ہچ برضمان بیرے گل دعا اللہ ع لے بلا غ غ غ غ غالب گل اشتے ام شرط اللہ یونل دل لے غالپ رند بولے بیر دعا دین دعا صبح مقام دہ دل یعنی تجر دعا دل میں سلا دے اشت بگن اسے لکھ لے بر دعا یونر میری صدقہ در ویر ملیز Ben bugün ben, ben de sadaka verdim. Cemaatin farkı yerlerde sadıkalar verildi. işte cemaat fertleri de sadaka da vermeli bugün. O cin kimleri gücü yetiyor sadaka versinler. Bunu sadece bir bir elendi olarak efendim biz bir gözlük uh, siyah bir gözlük bunu bakalım efendim ay ve güneş güneş tutulmaz nedir? Bu bir eğlence değil. Bu bu çok istekfar edilmesi lazım bugün. Allahu Teala ya ondan rahmetini isteyelim onun onun indine bir bir yönelim yun, ve bugün bu aynı Ramazan ayında Masih Maudra söyledi yani Allah'ın peygamber Efendimiz Ali verdiği verdi haberi haberler haberlere göre Masih Maudra zamanında nasıl ve hangi günlerde o ay ve güneş tutulması oldu so aynı tarihlerde bugün da Ramazan de Ramazan ayında bu Ramazan'da da ay ve güneş tutulması oldu işte ਇਸੇ ਬੋਧ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਨਹੀਂ ਲਿਖ ਮੈਂ ਕਿ ਤਾਬਾ ਗੈਸਰ ਮੈਨੂੰ ਇਸੇ ਬੋਧ ਹੁਦਵੇਂ ਨੇਦਰ ਦੁਆਸ ਵਰਦੇ ਨੇਦਰ ਇੱਕ ਜੀ ਹੁਦਵੇਂ ਸਵਾਰਦੇ ਨੇ ਬੋਲੇ ਜੇ ਹੁਦਵੇਂ ਬਿਜਰ ਜਜ਼ਾਕੁਮੁਲਾ ਅਲੈਕੁਮੁ ਰahmatullahi